Evet sevgili arkadaşlar, Kara Betta Oyun Stüdyolarına hoş geldiniz. Assassin's Creed'in kaçıncı bölümüydü? 6. veya 7. bölümü olsa gerek. Devam ediyoruz. Öncelikle ana görevimizi yapacaktık. Çünkü ana göreve daha yakındık. Bu görev burada değil miydi ya? Dur, hatırladım şimdi. Bu görev için buraya geleceğiz ama. Yani neden kafamın karıştığını anlarsınız o zaman. Abicim sarayın çatısında bir tane asker yok mu ya? Süleyman!
I have arranged a meeting with my uncle Ahmed and the Janissary captain, Tariq Barleti. The Janissaries are loyal to my grandfather, but they have lately become angry over his choice of the next sultan.
Your uncle.
Exactly. The Janissaries prefer my father, Selim.
You are in a tough spot. But how do the Byzantines fit into this?
I had hoped you might know. Would you be willing to help me find out?
I am tracking them myself. I can help you, as long as our interests run parallel.
I will take what I can get. There is a hatch at the top of that tower which leads to a secret room. Go there, wait, and watch.
Bak bizi şimdi o kuleye gönderiyor. Tamam, fark edilmeyiz de bir şey diyeceğim Süleyman. Sevgili Süleyman. Madem ki biz senin adına çalışıyoruz, insan bir der ki sarayda bu adam rahat rahat gezebilsin ya der. Bıdı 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 bıdı. Çatıda adam olmayınca fark edilmeden yardırıyorum. Şuradan çıkabiliriz. Gizli odaya girdik.
Heed my nephew, Tariq. Your incompetence borders on treason. And to think that today your Janissaries were outshone by an Italian lute player. Preposterous.
An inexcusable failing, Efendim. I will conduct a full investigation.
I will conduct the investigation, Tariq, for reasons that should be obvious.
Evet, Şehzadem. You have your father's wisdom.
And his impatience. Uncle, I am relieved to see you safe.
Likewise, Suleiman. Allah'a emanet olun. Tariq Bey, a word.
What was the purpose of this attack, I wonder? To make me look weak? An ineffective steward of the city? If you are the hand in this mess, Tariq, you have made a grave mistake. My father has chosen me as the next Sultan, not my brother.
Ahmed, I am not depraved enough to imagine the conspiracy you accuse me of.
What have I done to earn such contempt from the Janissaries? What has my brother done for you that I have not?
May I speak freely?
You'd better.
You are weak, Ahmed. Pensive in times of war and restless in times of peace. You lack passion for the traditions of the Ghazi, yet you speak of fraternity in the company of infidels. You make a decent philosopher, Ahmed, but you will be a poor sultan.
You may show yourself out.
İyi filozof olur ama berbat sultan olur dedi aslında. Ben İngilizcesinde öyle dedi. Poor sultan dedi. Türkçe çeviride onu koymamışlar.
Quite a family, hmm?
Your uncle lacks sway over the men he will soon command.
Tariq is a hard man. Proud and capable, but ambitious. And he admires my father greatly.
But he failed to secure this palace against the Byzantine invasion. That alone is worth our attention.
Precisely.
Where should we begin?
For now, keep an eye on Tariq and his Janissaries. They spend much of their free time in and around the bazaar.
I will start there when I can.
Yine kapalı çarşıya gidiyoruz. Kapalı çarşı yolları taştan. Gelme Ezio beni baştan. Buradan bir çıkış bulabilir miyiz? Şuradan belki çıkabiliriz. Evet, şimdi kitap görevimize gidelim. Kitap görevine doğru. Tamam, iyi tutturduk burayı. Gidelim.
5 minutes later.
Mia cara, the strings of fate have drawn us together.
Evet.
Two Italiani, lost and alone in the Orient. Do you not feel the magnetismo?
I feel many things, Messere. Nausea above all.
Is this man bothering you, Sophia?
Excuse me, Messere, but the lady and I are... Oh! Oh, il diavolo in persona! Stay back!
Duccio, a pleasure.
Run, buona donna!
Duccio'yu hatırlayanlar var mı aranızda?
Run for your life!
Who was that?
Şimdi söylüyor.
Un cane. He was engaged to my sister many years ago.
Claudia'nın nişanlısıymış.
And what happened?
His cazzo was engaged to six others.
Chiedo venia. So what brings you to these docks?
I took a break from my work to retrieve a package, but here they claim the captain's papers are not in order, so I wait. <sighs> Che seccatura. I could be here all day.
Let me see what I can do. I know a few ways to bend the rules.
Do you now?
See, I will meet you back at your shop.
Ya şimdi Ezio sen de var ya, bu kız için limana fark edilmeden gireceğiz ve çıkacağız. Hadi hayırlısı. Bu arada zırhımın değiştiğini görmüşsünüzdür. Fark etmişsinizdir. Demirciye uğradım. Kılıç, yani yeni gelmiş kılıçlar vardı. Onları sırf envanterime eklensin diye satın aldım. Alırken baktım ki çizme de gelmiş. Çizmeyi de aldım. Çizmeyi alınca da böyle oldu. Allah, fark edildik. Dayıcım ateş etme, ateş etme, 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 ateş etme. Hop, bu da senin hakkınmış. Bu da mı değil? Bu mu? Bu da değil.
Sophia Sartor. Perfetto.
Aldık mı? Boşuna ölmesinler. Bunları da bir arayalım. Üzerindeki akçeleri makçeleri alalım. Şimdi zaten fark edilmeden giremedik ki fark edilmeden çıkalım şimdi. O yüzden fark edilerek çıkıyorum. Bölgeden kaçacağım. Aha, kaçtım bölgeden.
Many, many minutes later.
La ben yer yakındır diye hızlı seyahat yapmadım. Ne kadar uzaktaymış ya bu kızın kitaplığı. Kitapçısı daha doğrusu. Dükkanı. Neyse artık. Neyse geldik Allah'tan.
Uy.
Salute, Ezio. Any luck?
Madamigella Sofia Sartor, Libraia, Constantinopoli.
Oh no, look at the damage. Did they use this to fight off pirates? Well, so far so good. Ah, beautiful, no? This is a print of a map by Martin Waldseemüller. See here? The new lands, described by Messer Amerigo Vespucci.
Poor Cristoforo Colombo. History has a strange way of unfolding.
What do you make of this body of water here?
A new ocean, perhaps. Most of the scholars I know claim the size of the globe has been underestimated.
<laughs> Incredibile. The more we learn about the world, the less we seem to know. Well, you honored your promise.
Amerika kıtasından da konuştuk.
Here is mine fulfilled. If we are correct, this should show you the location of the first book. I must admit, my head is swimming with the prospect of seeing these books. This is knowledge the world has lost and must have again. Perhaps I could print a few copies to distribute myself. A small run of 50 or so, that should be enough. Perché ridi?
Forgive me. It is a joy to see someone with a passion so personal and noble. It is inspiring.
Goodness, where is this coming from?
Grazie, Sofia. I will return.
Ya Ezio sen de katıksız yürüyorsun be koçum ya. Bu kadar belli etme. Ya da et anasını satayım, biz belli etmedik de ne oldu? Biz belli etmedik de ne oldu? Arkasından böyle baktık. Sen belli et. Zaten kaç küsür yaşındasın. Evde kalmış bir assassin olaraktan. Oh, 25 bin liramız geldi kasaya sonunda. Bankaya uğrayıp alır mıyız onu? Alırız. Ama önce bankada birikiyor zaten. Bir şey de olmuyor. Hop. Hadi be. Bankada biriksin o. Biz de şu görevi yapalım o sırada. E burada değil mi görev? Şuradadır kesin. Ortancılığın içine girince de çiçek şey oluyor ya. Hoş detay yani, benim hoşuma gidiyor. Çiçeğin içine giriyorsunuz. Çıkarken mesela şöyle üstünüze yapraklar var. Bunun tepesinde o zaman ya. Ha tamam, yerini dur. Şunun da üstüne çıkacağız. Oradan yerini tespit edeceğiz kartal gözüyle.
Evet, minarenin tepesine çıktık ezan okumaya. Buranın da mı üstünde? Evet. Görevimiz buranın da üstündeymiş. Kabul et tabii ki, hadi. Anahtarı, ikinci anahtarımızı da bulalım. Hı. Orası pekala. Allah, paraşütümüz yok ya. <laughs> Paraşüt olaydı keşke. Alayım paraşütü de ya. Hadi koçum, hadi hadi hadi. Daha buradan şimdi kitabı bulacağız. Daha bu kitaptan anahtarın nerede olduğunu öğreneceğiz. İşlemler öyle yürüyor arkadaşlar. Haritadan Sofya noktayı gösteriyor. Kitabın saklandığı noktayı. Kitabı buluyoruz. Kitabın içinden de anahtarın nerede olduğunu öğreniyoruz. Bu sırada kitabı da Sofya'ya hediye ediyoruz. Evet, zaten geriye de bir tane kitap görevimiz var. Onu da yapsak mı? Kameramın hafızası yeter mi diye bakıyorum da yakınsa yeter. Bakayım. Nerede lan? Şurada mı? Burada galiba. Yo, bu kitapçı mı ya? Dur bakayım. Ezio'nun baktığı yönde.
O Galata'da. Galata'da biraz uzak. Neyse hızlı seyahatte gideyim. Kameramın hafızası dolarsa kamerasız devam ederiz. Ama bu kitabı da açalım. Öyle bitirelim bu bölümü ya. Hatta Galata'ya gitmişken hazır şey de yaparız. Zırhımızı falan da alırız. O zaman devam ki.
İyi akşamlar.
Sana da iyi akşamlar. Şeyi kaldırayım. İşaret neredeydi ya? Bu Sofya'nın dükkanı mı ya? Kitaplar diyor. Neyse dur bakacağız. Ne oldu lan? Birinin kafasına mı düştü? Ana! Ulan katliam ya. <laughs> İlk defa Assassin's Creed'de ilk defa başıma geliyor. Oradan çıkıp da milletin kafasında şey düşmesi. Bunlar öldü madem boşa gitmesinler. Yanlışlıkla da öldürsek bir işe yarasınlar yani. Altınlarını paralarını alalım. Bizim de milleti öbür tarafı uğurlama şeklimiz bu. Bizim cenaze törenimiz böyle. Zaten yanlış yerden çıkmışım ya. Galata Kulesi'ne çıkacakmışız. Aha dur. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Heh, kılıcı oraya attık. Bu süpürgeyi alabiliyor muyuz? Hadi be. Süpürgeyi yanımıza alamıyormuşuz. Keşke süpürgeyle oynayabilseydik. Kılıcımı buraya atmıştım. Heh. Kılıcımı alayım. Süpürgeyle oynamayı deneyecektim de o da başka sefer artık. Bir şey diyeceğim. Burası satılık ne kadarmış? 27.000. Benim bankada gelen 25.000'im var. Onunla bile alamıyorum galiba. Şimdi Galata Kulesi'nin içine gireceğiz galiba. Bakalım. Evet. Galata'nın içine gireceğiz.
Bıçağı soktuk mu açılıyor bütün kapılar. Mübarek bıçağımız şey gibi. Maymuncuk gibi. Bir şey dedi. Bir suikastçım dedi, bir şey oldu dedi ama. Seninle konuşma, ha, ek talimi hazır, tamam. 15. seviyeye ulaşmış yani. Şimdi bu yeri tamam, aşağı ineceğiz. Allah! Kayıyoruz. Hoppa oğlum. Oğlum. Oğlum Ezio. Ezio dur dur. Bunun bir şeyi vardı. Bir şey bunu yavaşlatıyordu. Ha, son anda tutundu Ezio'muz. Galata Kulesi'nin altı da maşallah. İstanbul'da böyle bir yer varsa İstanbul'un su sorunu çözülür ya. Galata Kulesi'nin altını kazıyoruz arkadaşlar yarın hep beraber. Galata'ya gidiyoruz, altını kazıyoruz. Burayı bulunca da şehrin su sıkıntısını çözüyoruz. Ne yapacağım? Atlayacağım mı? Vallahi atladım. Ha, ben de diyorum bu kadar kolay olmaması lazım. Bunları koyduklarına göre buralara filan çıkacağız. Bu arada yan görevimiz ne? Yani %100 bitirmek için 6 dakika içerisinde nah tamamlarım. Kimse kusura bakmasın da yani. Denerim. De yani hiç ümitli değilim ben. Ben kendimi biliyorum çünkü.
Biliyorsunuz Ezio'nun performansında genelde böyle yerlerde, saçma sapan yerlerde düşme gibi bir özelliği var arkadaşımızın. Yani bu tekerlek şey, bu değirmen döner. Aa, dönmedi. Kırılmış çünkü, nasıl dönsün? Ben oyun bir heyecan yaratır da döndürür diye düşündüm de yok. Öyle heyecanlara karnımız tok. Oh, ne eğlencelidir lan böyle kaymak. Buraya mı atlayacağım? Bir Spider-Man duruşu yaptıktan sonra devam ediyoruz bölüme. Hoppa. Hadi Ezio çabuk çık. 6 dakika içinde bitirmemiz gerekiyormuş bunu. Hiç zannetmiyorum ama başarırsak da güzel olur yani.
Ama gittik be. Vallahi İstanbul'un altında neler varmış Galata Kulesi'nin altında. Öğreniyoruz işte arkadaşlar. Ne oldu? Ana takıldı. Aa. Tüm hızımızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun arada böyle yapıyor yani. Neden yapıyor onu da anlamış değilim ya. Acaba eski oyun olduğu için Windows'la filan bazı uyumsuzluklar mı yaşıyor? Neyse, hallettik. Bunlara bakmayacağız. Heh, bulduk. Sandıklara da bakalım mı ya? Para var mıdır? Zannetmiyorum da. Oo, nasıl zannetmiyorum lan, varmış para. Hem de nasıl paralar. Of of of. Tamam, bundan o kadar ofluk bir şey çıkmadı ama para varmış yani. Geçenkinde açtığımız zaman bir tek şarapnel çıktığı için. Evet, bir diğer anahtarımızı daha bulduk. Vatana millete hayırlı olsun. Altair'in heykelciği. Bu sefer müzik yarıda kesilmedi. Bir sonraki bölüme Altair'in anısıyla başlayacağımız belli olmuş oldu. Bir sonraki bölümde Altair'le başlayacağız. O zaman hadi bizi çıkart buradan. Işınla bizi. Işını Scotty miydi? Ben hiç Star Trek falan da izlemedim de. Bu arada %100 tamamladık 6 dakika içinde. Başardık. Aslında bölümü kapatabilirim ya. Dur şimdi ara sahne falan girer sonra onu kaçırmış oluruz. Bak dedim.
Toprağı sürüyorum, sürüyorum. Toprak sert ve taşlı. O tarlayı almak bir hataydı. Kardeşimi dinlemeliydim.
Sürüyorum, sürüyorum, sürüyorum. Toprak zert filan. Duydunuz mu bilmiyorum.
Hiç boş vaktim yok.
Hiç boş vaktim yok filan diyor. Dayıcım yatırım yaparken iyice araştırıp da yatırım yapacaksın. Hadi gelin, acıdım size. Alın bakalım.
Şimdi bir kitap daha var galiba. Ha yok, anı vardı. Onun için de Galata'ya gitmemiz gerekiyor. Gideriz. Bir sonraki bölümde Altair'in anısıyla devam ederiz sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz Assassin's Creed ile.